Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke.
Meksika festival, sen kötüsün git cano destek al acil.
Audi stopları izle beyler.
Sakın ölme bak süper öyle her zaman mor kal.
Yapıştır. Yapıştır.
Yürüyorum etrafta zombiler VIP, Mercedes roket yemez baba. Başbakan gibi yoldayım sadece eksik takım elbiselerim baba. Jet baba arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru.
Ne yapıyor bu ya?
Olsa yaz günü ne güzel akşam, label karizmatik Kenan Sakarya spor formam imzalı, benim ekip tatangalar cano. Hocalarım beğenmez imzamı, şimdi atıyorum götlerine cano.
Yes sir, rapte bir profesör. Altta Escalade önde şoför. Sigara testi tam şampiyon.
Ne oluyor?
Adalet.
Aa, arabayı
Ne oğlum?
Hep diyor diyorum
salaklar ya.
Getir getir baba yapıştır.
daha değil. Dayım Ebabil. Arada bir vuruyorum.
Oğlum ne yaptın adamları?
İşte ya.
İndirmeye gelmesinler bizi bak paramız elimizde he.
Bıdı bıdı sözler üstümde gözler. Bu kıza kafayı taktım ben resmen.
Silah milah var mı?
Ocakta közler önde dansözler. Masada planlar her sektörden.
Öldürtme bizi.
Aman dayım bana darılmayın.
Biri mi seçsin?
Bugün yengenleyim yarın yanındayım. İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın. İmparatoriçe tatlım traliçe. Mekana girdim kaptım kraliçe. Tonla fikir var aklımda delice. Yapıyorum hepsini almıyorum poliçe. Araç pati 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 patinaj. Etek minik mini mini mikinaj.
Galeriye bırak bize.
Dokun biraz.
Jet baba arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru. Olsa yaz günü ne güzel akşam, label karizmatik Kenan Sakarya spor formam imzalı, benim ekip tatangalar cano. Hocalarım beğenmez imzamı, şimdi atıyorum götlerine cano.
Ya reis galeriye nereye gidiyor?
Galeriye giriyormuş galeriye. Diğeri kapandı.
Oğlum yok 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 yok. Diğerine götür. Kapanmadı o. Biz daha yeni orada arabalar.
Tamam.
Ah, afilli CG'mizi aldık. Atla kardeş.
Rodajı bitti yani motorun, hadi bakalım.
Hadi bakayım. Da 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 da. Da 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 da. Seni gördün mü? CG kardeş. Yatıyor böyle. Sen yatamıyorsun değil mi? <laughs> Ben öyle. Ama gördün mü? Ellerimi bırak, sağ elimi bırak, gaz vermiyor. Nasıl gidiyor ama ya abi Süreceksin mi, vereyim mi?
Ben süreyim, ben süreyim. Evet evet süreyim.
Yapıştır.
E'ye bas E'ye. Ama tek kişi yatınca güzel durmuyor. İki kişi yatınca. Yapalım. Sür şuraya. Kanka ne yaptın?
Ne kadar aşağı?
Nerede? İstanbul Şehir Hastanesi yazıyor. Mesela üstünde.
Hayır.